Satılığa çıkardığı evinin fiyatını fahiş biçimde arttıranlar ve konutunun tapudaki rayiç bedelini düşük gösterenler artık bakanlığın radarında. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Aralık ayında başlattığı radar sistemiyle satış sırasında düşük tapu harcı ödeyip hazineyi zarara uğratan 80 bin kişi belirlendi. Bu kişilerin vergi beyanları incelemeye alındı. Hepsine yüklü miktarda ceza gündemde.
Fahiş artış yapanlar, değeri düşük gösterenler, konut satışında uyanıklık yapanlar artık radara yakalanıyor.
Düşsün peşlerine, yaptırım uygulanırsa kaçak ve göçeğin önüne geçilebilir.
10 milyonluk bir daire 200 bin liraya göstermek tabii haklı sebep olmuyordur.
Hazine ve Maliye Bakanlığı denetimi yılbaşından önce başlatmıştı. Konutta fahiş fiyat artışı yapanlar, alım-satım işlemlerinde yanıltıcı beyanda bulunanlar bakanlığın yeni kurduğu radar sistemiyle takip altına alındı.
Bütün portallara, bütün emlak sitelerine bu bildirimler yapıldı ve datalarınızı bize göndermek zorundasınız dendi. Şimdi bu şu demek, emlak portallarıyla bu sistemi kurması çerçevesinde bir radar sistemi oluşturdu.
Denetimler sonucu ilk etapta gayrimenkulün gerçek değerini beyan etmeyen düşük tapu harcı ödeyip hazineyi zarara uğratan toplam 80 bin mükellef tespit edildi.
Belki de bu işlemlerin belki de %1, %2'sine yakın vergi kaçırmayı yakalayabiliyorlardı. Şu an neredeyse sistemin tamamına Maliye Bakanlığı hakim oldu.
Peki bundan sonra ne olacak? Radara takılan 80 bin kişinin vergi yükümlülükleri mercek altına alınacak. İnceleme tamamlandıktan sonra da cezai yaptırımlar başlayacak.
Radar sistemiyle ayrıca kira geliri elde edenlere ve emlakçılara yönelik incelemelerde 55 bin riskli işlem tespit edildi.
Siz kira bedeli olarak 10.000 TL emlak portalına bir giriş yaptınız. Sözleşmenizi 2.000 TL olarak yapıp geri kalan bedelin elden alınacağı şeklinde bir düzenleme yaptınız. Maliye Bakanlığı radarda bunu yakaladı.
Uzmanlara göre bakanlığın çalışması henüz başlangıç aşamasında. Önümüzdeki günlerde tespit edilen uyanıkların sayısı daha da artacak.
Maliye Bakanlığı'nın bu denetimi belediye rayicinde göstermeyi artık zorlaştırıyor. Zorlaştırmalı da.